Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben her zaman gibi işten geldim. Arkadaşlar nedense işten geldim, ben eve geldim, böyle bir ağırlık çöküyor. Yorgunluk hissediyorum. Biraz uyudum. Sonra kendime gelmiştim. İlkay o arada canınız sunmasın kızartma yapmış, çorba yapmış. Biz de beraber yiyeceğiz işte. Ben de gittim yine ekmek aldım. Her zamanki gibi ekmeğimiz yokmuş.
İçeceğimizi aldım.
İçeceğimizi aldık. Olmazsa olmaz dediğimiz. İşte biz de yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Siz nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Buradan herkese hayırlı akşamlar diyorum tekrardan. Sözü İlkay'a veriyorum.
Sen içeceklerimizi doldur Murat'cığım, sana zahmet. Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkese hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Elhamdülillah bizler de iyiyiz. Söyle bakalım.
İlkay'ın dünkü yaptığı şeye bayıldım.
Acukaya.
Acukam, ismi Acuka'ymış herhalde. Tam ben şey olarak biliyordum. Cevizli sos kahvaltılık.
Acuka diye geçiyor bu.
İlkay yapmış. Dün gel söylediğim gibi biraz ekmek arası yaptım. Mükemmel olmuş.
Sabahleyin biz de yedik, bitirdik bile.
Sabah da yapacaktım. Unutmuşum. Keşke biraz yapsam, iş yerine götürsem. Şimdi onun acısını çıkaracağım arkadaşlar.
Şu bize yeter Murat. Bir dünya yaptım ama.
Yok şeyi çarpacağım. Kızartmamın içine koyacağım.
Ha iyi yap o zaman.
Nasıl böyle bir değişik bir tat olsun diye.
Arkadaşlar patates kızarttım. Domateslerin rengi biraz şeydi, soluktu. Domatesine sarımsak öldürdüm güzelce. Ondan sonra biberlerimizi bolca kızarttım. Acılı acısız karışık.
Eyvah.
Ondan sonra Murat sen fazla acı olursa yiyemezsin zaten.
Nasıl? Caz tura hani İlkay.
Evet. Ege'de, İzmir Ege'de işte o taraflarda böyle Manisa tarafı, Aydın'dır. Bunu çok yaparlar arkadaşlar.
Ege bölgesi kısaca.
Evet, Ege bölgesinde genelde biz orada kaldığımız için Yusuf abilerine bahçeye ocak yaparlardı. Murat'la beraber birimiz patates soyardık, birimiz biber götürürdük. Ondan sonra domates yapardık, böyle yapardık canlara. Bir de üstüne yoğurt yapardık, sarımsaklı yoğurt yapardık. Ama ben yoğurdu böyle koymayı tercih ettim. Murat kaymaklı yoğurt almış, Rahime de onu hiç sevmiyor. Ben de aynen ben de aksine kaymaklı yoğurdu çok severim.
Ben de onun için aldım yemin ederim.
Şöyle mercimek çorbamızı yaptım arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Murat ekmeğimizin içeceğimizi aldı geldi kalktı.
Sen de eline sağlık. Yiyeceğiz.
Afiyet olsun o zaman. Şöyle ikinizi bir ekran resmi alır gibi yapayım. Yakından çektim mi iyi olmuyor.
Neyse uzaktan çık.
O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomuzun devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, Nail'i sevindirdik. Biz şöyle Derman bacımların oraya geldik.
Berdar olun, berdar olun. El öpenleriniz çok olsun.
Vallahi ne kadar çok.
Avrat diyordum bunu ikimiz yaparız. Akşam da doğrarak diyordum. Herhalde biz yaz siyahında toplarız bu biberi.
<laughs> Öyle kolay olsa çok zor.
Of.
Bir dünya biber çıkmış maşallah.
Of.
Bereketli ya. Geçen yazmışlar bacı birinci Derman'ın bahçesi diye. Derman'ın bahçesi ırıt olmaz yazmışlar bu sene.
Derman ne diyor da seni şu arkaya <laughs> ekelim diyor.
Yok ya, yeter size. Biz de Rahime'yle şöyle çadırı serdik arkadaşlar ora. Yaptıklarımızı şimdi ora dökeceğiz. Saat kaç ki? Saat 4 oldu herhalde ya da 5.
Siz yanlış düzene kuruyorsunuz da neyse.
Neden?
Ben de şu balkona kuracaktım düzeni.
Yok ya, burası işte motorun gölgesi var. Orası gölge olmuş.
Hadi kaçayız. Derman bacım toplamış arkadaşlar biz gelene kadar böyle. Nail de suya ıslatmış bunları yıkayıp yıkayıp yaptıklarını oraya atıyor. Biz de şimdi Rahime ile doğramaya başlayacağız. Ben başlayayım. Bir de teyzesini göstereyim bakalım. Derman bacımı göstereyim. Şöyle Derman bacım salçalarını yapmış, üstünü kapatmış, ne güzel görüyorsunuz.
Hiçbir şey kaçmıyor bacı ama geç kuruyacağım işte.
Yapacak bir şey yok aynen. Sinirleri yapın demişsiniz ama sinirlerde de olmuyor arkadaşlar. Bir kere yapmış bacım.
Sana 100 lira vereceğim.
O da batmış hep. Sini yapışıyor çünkü efendim.
Şu biberi sana 100 lira vereceğim.
Allah Allah.
Allah'ın seversen.
O şeyle jalapeno.
Vallahi 100 lira vereceğim.
Yok yemem.
100 lira vereceğim.
Ben deli miyim? Bu örtüler olmasa ister istemez böcek girer, sinek girer, pasak uçar.
Canım.
Derman bacım da böyle toplamaya devam ediyor.
Bacım, bacım.
<laughs> Allah kolaylık versin.
Yemin ederim boynum tuttu arkadaşlar ha.
Erindirme sen de.
Hayır sen hep erindiriyordun Nail. O kadar zor ki babam gelecekti. Ben ona kıyamadım. Onlar bana kıyamadı. Ama
Gelselerdi bacım yine 3-4 kolla yapardınız.
bir yanına topladım bayağı güzelleri. Bu taraf kaldı. Bu taraf daha çok gibi ama orada şey, Dıldıllar çok.
Aynen bu taraf daha çok.
Rahimem yetişti buraya da. Beraber topluyoruz. Elindekileri gösterirler Rahime şöyle.
Şöyle bak hele. Rahimem de böyle topluyor. Maşallah şurası hep dolu içi. Vallahi Nail buna erinceklik vermiş. Derman ona erinceklik vermiş. Sabahtan beri buradan buraya anca geçmişler arkadaşlar.
Acıgöl'e gittik.
Acıgöl pazarına geldik.
İşte Acıgöl'den sonra.
Hadi 2 saat çık bacı. Sabahtan 7'den beri bahçede sayılı bir kahvaltı yaptık.
12'de falan başladık.
5 saattir.
Vallahi çok zor. Boynum tuttu. Bu, fıtık olanlar bilir boyunda. Bulantı vermeye başladı. Kendime sıktım sıktım. Buraya gelince dedim olacak gibi değil.
2 ay Biraz sonra doğramaya başlayınca ben göreceğim.
Kalacak.
Hadi.
Ondan sonra kalacak Gittim şey yaptım.
Doğrayacağım ben de.
İlaç aldım geldim. İyisin.
Bize gelmeyin yarın gelin dediler. Normalde öyle planlaşmıştık. Bu sefer de kıyamadık biz de. Hiç olmazsa akşama kadar doğrarız bacım.
Toplayalım, ayarlayalım.
kalan da-
Sizinle doğrama işi kalsın dedik ama yetişmedi.
Aynen yetişmez.
Bu sefer çok fazla. Kaç leğen oldu Naim?
Bilmiyorum ben şaşırdım.
5 leğen oldu da 3 leğen daha olur 8 leğen arkadaşlar.
Murat kardeşiniz de gelecekti. Ona bugün tatildi. Biz kahvaltımızı yaptık. Evimizi, barkımızı toparladık. Murat da dedi sen git dedi Rahime ile olmazsa. Çünkü yarın sabah erkenden gelmem lazım. Siz yatın dedi. Biz geldik canlar. Başlayalım bakalım. Bismillah diyelim.
10 gündür toplamıyorduk ya çok kızarmış. Hem güzel kızarmış hem de çok kızarmış arkadaşlar.
Evet.
Bunlar da kopanlar. Bunları da alıyorum. Doğrarız bir şeyler yaparız.
Aynen.
Evet,
Şöyle toz biberini de göstereyim bacımın. Bunu yağladı güzelce. Bu böyle güneşte kuruyacak artık.
Evet buraya sonra
Bu böyle satıldı değil mi bacı artık? Bunun sahipleri var.
Gülcan halam 10 kilo istiyor. 10 kilo.
Allah.
Orada 10 kilo var zaten.
Ha.
Ama şey buradan çıkarsa sonra vereceğiz. Şimdi takipçilerimize bir 20 kilo daha sipariş aldık biz.
Evet.
Ondan hariç bir 20 kilonun diğeri de hazır sayılır.
Bunu Derman bacım yağladı, tuzladı. Güneşte şimdi kurutuyor.
Evet.
Birazcık ondan sonra satışa gidiyor.
Kızaracak o yağ.
Evet. İyi yaşa. Ben de şöyle tripodu takayım arkadaşlar. Nayı şöyle yıkıyor görüyorsunuz.
Tripod, büyük tripodu kırılmış. Ben de küçük tripodundan çekmeye çalışacağım bakalım. Burası da böyle suda ıslak. Islak alıyor böyle.
Toprağı insin diye ıslak olunca iyi oluyor.
Tertemiz olsun. Buralarda böyle temizlenmiş. Nail sabahtan beri bunu böyle temizlemiş. Koymuş. Ben de şuraya minderlerimi getirdim.
Sen daha yatana da orada yerine hiç.
Bismillah diyorum. Belim ağrımazsa iyiyim.
Yat.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Nail benim arkama bir şöyle yastık getirdi.
Alo.
Motorun tekerine dayadı onu. İlkay'ın beli ağrımasın diye. Altıma da bir kalınca minder koydum.
Vallahi biber doğruyorum ya zaman.
Ondan sonra tahtamı da getirdim. Leğenimi de getirdim. Bıçağımı aldım.
Aynen, siz ne yaptınız?
Derman bacınızın şeysi geldi. Ne derler ona?
İyi vardınız.
İlk yardımcısı geldi arkadaşlar. Can kurtaranı geldi. Böyle böyle doğruyorum canlar. 3-4 tanesini koyuyorum. Geçen sene annemlere, Derman bacımlara çok doğradık.
Vallahi kardeşim işte biz de babam da bu bahçe
Ben o zamanlar fazla yere oturamıyordum da bu sene iyiyim çok şükür elhamdülillah.
biber doğruyor.
Belim ağrıdı mı birazcık kalkarım, dinlenirim.
Ticaret ticaretine devam.
Şöyle kalın biberleri tek tek doğruyorum. İnceleri de şöyle 4'er 5'er tane yapıyorum. Nail diyor elini niye kestirme diyor. Nail mola verdi kendine birazcık.
Vallahi bir şey yapmadım kardeşim.
Şu biberlerin güzelliklerine bakın.
Şimdi de bayramda uğrarıyor.
Allah aşkına Rabbim o kadar güzel verdi ki maşallah.
Ne diyeceğiz?
Bu şimdi zaten toz biber olacak. Böyle böyle üçer üçer dörder dörder doğramaya devam. Bir ileyen doğradım bayağı arkadaşlar.
Tamam. Abi ben de öpüyorum. Hadi dikkat et.
Dermanla da Rahime daha toplamaya devam.
Hadi görüşürüz.
Nail mola verdi. Yorulmuş. Derman bacımın tripodu kırılmış. Rahime şöyle ayarladı tripodu zar zor. İnşallah iyi çekiyordur. Yanlış yunus çekerse düzeltmeye çalışırım elimden geldiği kadar. Doğraması kolay ya. Vallahi ben çok severim böyle de. Belim ağrımasın. Ama bunu bitirecek işte öyle böyle.
Alo.
Daha domates de almışlar.
Ya bayramım sorma lan avrat biber gideceğim oğlum.
Domates salça yapacaklarmış.
Bahçe işleri var babam.
Şöyle devam. Bayağı. Şimdi şunu da yapayım da sizlere göstereceğim arkadaşlar doğradığımı hemen.
Yasta var da buraya kaçtım yanına bir uğradım. Sen de şeye gitmişsin.
<clears throat>
Gülağacı. Baban vardı. O Gülağacı'ya gitti.
Ne çok kalın doğruyoruz ne de çok ince.
Kralım bana akşam uğrarım ben yanına ya.
Bu salçalık biberler var ya.
Red Bull geldi mi lan? Ne zaman gelecek?
Şunlardan. Bunun ismi neydi ya?
Tamam başkanım.
Ha, kapya biber. Kapya biberlerden toz biber iyi olmuyormuş arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Şeysi az çıkıyormuş. Toz biberi az çıkıyormuş. O suya çıkıyormuş herhalde genelde. O yüzden demek ki salça oluyor. Ama bunlar Bursa biberleri. Değişik değişik biberler var bunun içinde. Onları şeysi iyi oluyor. Etli etli. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bayağı bir ileyen. Nail bir ileyen doğramışsın.
Evet.
Şöyle bakın arkadaşlar, bir ileğine doğradım.
Daha öyle bakma biliyorum daha bir bardak yiyin.
He?
Hadi hadi hadi.
Tamam işte doğruyorum.
Elim hızlı oynat.
Elini hızlı oynat diyor. Daha ne yapayım, uçun mu? Maşallah di. Nereden doğradım.
Ne olur ablam sevdiğin an.
Bacı çorba getirdim açsanız.
Ne çorbası kız?
Mercimek.
Git canım sen de.
Vallahi nasıl güzel yaptım akşam.
Akşam iyi bir yemek yapar yedik ya.
Yanına bir şey yaparız. Akşam bizimkiler acı diye içemediler. Murat sevmiyor acıyı. Efendim teyzem.
Hayır, ne yapıyor? Ocağı yak, patlıcan közle. Soğandan yeri, şurada bir sürü patlıcan var.
Çorbanın yanına bir şey yaptık mı tam patlıcan yaparız. Onu yeriz.
Buralara bak. Ha, şöyle şöyle.
Ben bugün Aksaray'ın pazarına gidecektim. Pazar pazarına arkadaşlar. Turşuluklarımı alım dedim, götürüm dedim. Bu sefer de biberden çıkamazsak dedim. Turşu da kuramazdık.
Yarın işte al ver de buçuk öyle.
Demirciköy'de pahalı olmaz mı? Çok alacağım.
Ya be ne kadar.
Aksaray'ın pazarı daha ucuzdur diye oradan alıp gelecektim. Murat da salı pazarından al dedi.
Salı günü al o zaman.
Oradan git koya. Annenden kur gel dedi.
Salı günü ben de geleceğim.
O zaman ben salı pazarından alırım canlar. Karnabaharımı, kornişonlarımı, biberlerimi.
Aferin.
Heh.
Aferin sana.
Ondan sonra <clears throat>
Bugün de biz size gelelim misafirliğe işte.
hani he çok gelirsin.
Bugün gelecek takdirler siz ayağımızı yoldan alırız.
He, biberin içinden çıktığınızda bize gelmesi kaldı. Bize geleceklermiş. Hep de yalan.
Biber ağlayacağım dedi bırakır geri biber. Vallahi derman daha tarlanın yarısında yemin ediyorum.
<laughs> Tam yarısına yeri geldi yazık. Olsun can kurtaranlar geldi ya. Olur inşallah. Yatana kadar doğrarak Nail ne işimiz var?
Ben size dondurmanı yarın gelirim size bakarım ben. Hayır.
Aman dondurmayı kim yiyecek? Nail bizi dondurmayla avutacak arkadaşlar.
Daha ne edeceğim bir de yiyemeyeyim mi vereceğim sana?
<laughs> Ben param istiyorum la. Bir şey istemiyorum deli. Ben bacım için her yere giderim. Senin için değil yalnız.
He?
Bacım için.
Benim için değil mi?
Öncelik bacım.
Niye ben senin düşmanın mıyım?
Düşmanım değilsin. Sen benim şeyimsin, kayınlamsın.
Kaynağı sen de benim kaynağım.
<laughs> Tamam ben de senin kayınlanım. Nail'le dövüşmesek olmaz arkadaşlar. Birbirimize illa sayıştıracağız.
Gelip de ciddi
Gel gel bitsin. Vallahi birbirimize böyle yardım ediyoruz canlar. O da benim sağ olsun.
vallahi bitti diye kendine teselli etme, orada daha bir sürü biber var.
Olsun yapacaklar yaparız. Onlar bitirdi mi çabuk gider. Derman bacım da benim sağ olsun Allah razı olsun dolmalıklarımı verdi, turşuluklarımı verdi. Ben de seve seve yardım ederim.
Götürdüm tabii mal buradan.
Götürdüm Nail.
Eşeğe semerine götürdüm tabii.
O ne?
Eşeğe sattık semerini de aldım gittim. Bunları görmedik sanma yani.
Vallahi gör görme.
Bunlar görmüş daha benim görmüş.
Nail.
Göründü gibi.
Al bari bak elini al yeşil bak görünce bak.
Bu gör.
Vallahi oralar
Bu gör.
Orada kalsın.
Hii. Nail elimi kestirdim.
Aman ayağına dikkat.
Vallahi elimi kestirdim.
Çok mu?
Bir peçete gibi bir şey bile. Ayaz bir peçete getir teyzem.
Çok mu? Bir şey olmaz o kadar.
Hoş teyzem bir peçete getir. Kendi kendime nazar ettim arkadaşlar.
O kadar da bir şey olmaz.
Ey canım.
Teyze balık tutuyorum ben.
Hadi teyzem koş. Bir peçete getir. Şey var ya, havlu kağıt ne varsa getiriyor.
Tamam teyze.
Bağırma. Sevdiğim şeylerde illa bir kendi kendime nazar etme şeyim vardır arkadaşlar. Huyum vardır. Bibere. Şu yanına at Nail de. Ayağımı uzattım ya ayağıma gelmesin. Nail yine şeyim, biberin başına oturdu arkadaşlar. Biraz üşengeçlik başlıyor.
Sen sabahtan beri bir yapsan.
Akacak kan damarda durmaz diller ya. Görüyorsunuz bayağı bir aktı.
Hay. İlkay biber doğrayacağım diye kendini telef etti arkadaşlar.
<laughs>
İlkay abi maşallah edin, nazar etmeyin ne olur.
Vallahi yine de kesmiş lan bayağı.
Tüh tüh.
Olsun.
Aa.
Dikkat de ediyorum aslında ama.
Vallahi Muru akşam bizden kan parası ister.
Allah Allah. Getir teyzem getir. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Ben elimi bir sarım.
Ben
Ondan sonra
Al teyze ben balık tutuyorum.
geliyorum.
doğramaya devam. Geliyor mu? Bir teyzem. Niye az getirdin Ayaz?
Yuuu. Teyze onlar 4 tane olabiliyor.
4 tane mi oluyor?
Evet.
Çok mu kestirdim?
Hadi bak. Evet arkadaşlar elimin kanını vallahi durduramadım. Azıcık kesildi halbuki.
Bakın.
Bak hadi. Adam bir peçeteyi
Derin olmasın bacı o, derin olmasın.
Evet arkadaşlar şimdi bir acile gittik geldik.
doldurdu bayağı.
İlkay olarak videomuzu durdurduk.
Lan niye öyle söylüyorsun Nail? Bacı şu peçeteyi ıslat hele bir.
O zaman daha çok kanar.
Ama şey kurudu da.
İşte oraya öyle dola.
Yaravan yok mu ya? Şuna getirin bir kağıt patla sarı bana ya.
Islak daha çok eşidir bacı.
Kuruttum sildim de. Nail senden tarafa at Nail. Yanına at.
Bu da yürüyor halıda.
Vallahi nasıl kesmiş.
Kırılanlar çıkmış.
Ne geliyor Allah bilir.
Artık Nail'e gına geldi bugün. Sen toplasan ne öreceğiz niye bir de?
Ya siz bunu niye işten saymıyorsunuz?
Video çekiyoruz. Terbiyeli olsun.
Şeyi toplaması daha zor Nail.
İlkay buraya kes ya.
Tamam. Aya şunu durdur teyzem. Şunu durdur.
Sen bizi iyi izle bak.
Şurada ha.
Kestik düştük.
Tamam. İyi bas teyzem elinden şöyle.
Profiterollü tatlı yapmıştım diyeceğim ama değil. Kedi dilli.
Derman bacım akşam yapmış canlar, fazla yememişlermişmiş.
He, Ali götürmüş.
Ali acıkmış, içeride yemiş. Artan da biz böyle getirdik. Hem bir taraftan doğramaya devam. Elimin kanı durdu. Şurayı kestirdim arkadaşlar ama.
Bayağı almışsın bacım.
He, aldım. İçine girmiş ya.
Eti komple almış.
Aynen. Kanı durdu ama.
Ha, orayı sen üstünü sıyırmışsın sonra.
Sıyırdım aynen. Ondan durduramadım.
Neyse,
Kanım durana kadar artık olsun, yesin.
Saklımızı bilirik.
Ha, helal olsun.
Ha, bir dilimini o yemiş.
Tamam, sen de burayı
Burada 3 dilim var. Üçümüze 3 dilim. Rahimiye bana.
İyi olmuş mu Nail?
İyi olmuş da.
Doymadı yar. Doymadın mı?
Neyse ben doydum hadi.
Neyse bize afiyet olsun canlar. Görüşürüz. Şöyle bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş bu yanını azalttım.
Bu hasret.
Nail daha o tarafları yapıyor şöyle.
Azalttın ya.
Evet.
Daha kuyruğunu <laughs> aldın daha kuyruğunu.
Tam kuyruğunun bir kısmını bitirdim. Şunları da yine getirmiş. Onlar da ince bacı biraz daha sanki.
Onlar senin biberleri bacı.
Onlar senin hani ünlü aldığın sillerin var ya.
Ama
Ama hep orayı yedik biliyor musun?
Hani hayır için bize biber getirdin ya işte getirdin biber o işte.
ne güzel ama turşusu nasıl iyi olur. İnce ince bak. Nasıl güzel.
Vallahi topla git kiki.
Ne yapayım? Kırmızı kırmızı kırmızı.
Yeşillen de.
Toplatma.
Yeşillerine toplarım, dolaba atarım.
He he, at vallahi. Artık son demleri bacım.
Neyse arkadaşlar biz tatlımızı yiyelim. Böyle devam edeceğiz daha. Nasıl olsa akşama daha var. Evet arkadaşlar. Rahime ile Derman bacım bahçeyi bitirdiler. Görüyorsunuz misler gibi oldu. Rahime daha kuplanmış.
Ha, Nail yattı.
Hı? Yok Rahime ile
Arkadaşlar bu kadar biberi hep ben ayıkladım vallahi.
Bacımın sözünü kesme.
Bu İlkay benden uğraşıyor. Ben bu kaynanam olur.
İyi ayıkladın. Elin kolun dert görmesin. Bugün de gezen incikleri sızladı koca.
Gidiyorum ben gidiyorum. Hem de bu yan jetle gideceğim.
Benim arabayla gezecek.
Hayır gezemem.
Seni ilgilendirmez.
Arkadaşlar biraz yeri doğruyorum çünkü hemen kuruyu veriyor.
Biz bunu bitirdikten sonra Nail bize bandırmalık.
Bitirmeden de hinci alıp geleceğim. Hinci size alıp geleceğim bandırma. Bol ceviz alıp geleceğim.
İştahımızı keseceksin değil mi? Patlıcanlar kim şey yapacak?
Patlıcan ne közleme bu saatte.
En son ne edek biliyor musun? Domates belli makarna pişiririk. Bir de yoğurt. Of.
Patlıcana ne gerek yok.
Vallahi bulantım daha yeni geçti arkadaşlar. İlaç
Vallahi biz öyle hiç yemek diye aramazdık canlar.
Vallahi arasanız da işte ne çalıştınız.
Diyor, iyi toplamışsın diyor Rahime. Eğilip kalktıkça diyor, gerçekten diyor zor oluyor.
Ben Rahime sabah 3 kova bile topladım kaçtım.
Bir sıra topladım.
Ama bak benim ayıtlamamın da faydası oldu. Gördün mü?
Ama vallahi Belim birleşti vallahi.
Gördün mü ayıtlamanın faydasını?
Tabii ki Olur.
Hazır. Hadi abi size kolay gelsin.
Yapıyoruz.
Ben bak
Çek biraz bacım.
Şimdi yine isteyen olur arkadaşlar. Bunlar satıldı. Burası satıldı güzellere.
Burası da mı satıldı?
He, hiç ücretini almadı. Evet satıldı bacım. Hep Nail'in WhatsApp'ında adresler gönderildi.
Evet arkadaşlar sipariş verin arkadaşlar. Siparişleriniz geliyor. Gümbür gümbür hazırlanıyor.
Toz biber olacak. Salçalı.
Kime evet dediysem onların biberleri hazırlanıyor. Hiç merak etmeyin.
WhatsApp'ında adresleriyle beraber telefon numaraları var.
Aynen. Salçalarımız kuruyor.
Bundan sonrakinde bir daha böyle bir ortamı gördüğünüzde yazabilirsiniz üçüncüye.
Şöyle kaldı ne bacı doğradıklarımızı bak.
Daha sırada bekleyenler var Derman.
Böyle bu şekilde
Aynen bekleyenler var.
görüyorsunuz.
Evet.
Sana kaçmış yine.
Size kolay gelsin o zaman.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım.
Elimi de göster. Sütü
Bu da benim çoban arkadaşlar. Bu Afganlı.
Suriye'den getirdim ben bunu yeni. Bunun
Arkadaşlar şurada irilerini atıyoruz. Derman bacım. Bunlar ne biberiydi?
Demçi, demre.
Demre biberlerin tohumlarını alacakmış.
Evet, hepsini.
Bunlar lazımmış seneye.
Bu benim Suriyelinin
Ayrı doğrayacağım.
Biber çıkıyormuş.
Suriyelinin maaşını vereceğim, beline işi dayayacağım bunu. Bak bacakları bacakları kara kara, tam bir Suriyeli. Hadi Suriyeli uçarda mallarımızda gör.
Doğradıklarını da göster bana. Öyle bir şey yukarıdan tut da. Hadi. Orayı ben
Bu da benim New Holland arkadaşlar. TD New Holland Ali önüne Karanaylı yazdırmış. Evet görüyorsunuz. Bu birinci part toz bir arkadaşlar, bu satıldı. Bunun kurumasını bekliyoruz güzelce güneşte. Bu da doğrananlar. Bugünkü doğradıklarımız. Böyle temiz mavi çadırın üstünde kurutuyoruz. Sonra çekmeye gidiyoruz. Bir yandan da bahçemiz sulanıyor. Şöyle. Ben böyle yıldım. Vallahi yıldım ben böyle. 8 leğen mi 9 leğen mi biber ayıkladım ben bugün.
Arkadaşlar hiçbir şey kolay değil vallahi. Allah çalışanların yardımcısı olsun.
Amin.
Her şeyin bir zorluğu var. Bu bütün emeklerimizin karşılığı oluyor.
Hadi kolay gelsin.
Allah bol bol versin.
Hadi bakalım hadi git çeneniz hadi.
Hadi sağ Görüşürüz yine. Evet arkadaşlar biz doğramaya devam. Nail bize ödül olarak şöyle bandırma getirdi. Ellerimiz acı diye <coughs> yiyemiyoruz. Şöyle görüyorsunuz yumuşak çıkmış tazecik ama ha belli.
Ben yedim vallahi.
İçi bol cevizli. Yedin mi bacı? Benim ellerim çok acı. Şöyle ellerim kıpkırmızı oldu. Niye?
Şekeri yok.
Ha. Giderken ben de alayım bari.
Bol cevizli.
Yarın. Vallahi Murat abi sever. O zaman bize afiyet olsun canlar.
Ali göster Ne yapmış ahır bu?
Ne yaptın Ali? Nail bizim arabayla bir gezdi geldi.
Yemiyor musun bandırma?
İyi misin teyzem? Ellerin, kolların, yaraların iyi geçti. Dikişler de açıldı çok şükür.
Allah kimseye yaşatmasın diye annem. Zor değil mi? Motor sürenlere bir şey söylemek istiyor musun?
Hızlı sürenlere mi?
Motoru sürenlere.
Hızla alakası yok ya. Dikkatli olacak.
Dikkat, dikkat.
Motorun bakımını yaptırdığını bir şey olmaz.
Bundan sonra da
Anlatsana Ali o gün şey çıkmış ya hani.
gitme şu yana geçsene teyzem.
Şuradan geliyordum.
Şuraya geç şura.
Ben şuradan geliyordum Bimin oradan.
Olsun, bir şey olmaz.
Çekindiğimde.
Ha, şöyle kafasını çekim sade.
Araba beni
Kafasını çek teyzesi.
Kafanı çekiyorum sade.
Şuradan geliyordum.
Ahır kıyafeti.
Şuradan.
He.
Göstersen şurayı.
Ha şurayı.
Şu yoldan geliyordum.
He.
Ondan sonra bir takıntı çöktü. Tırrrr dedi. Ondan sonra ön disk çıkmış. Ben de parçasını buldum, geri oturtturdum yerine.
He.
Ondan sonra tam şuraya geldim. Eve 100 metre kaldıydı. Şurayı dönsem düşmezdim yine. Ondan sonra tak dedi. Bir baktım takla atıyorum yere.
Zavadak. Ondan sonra işte kalktım. Baktım motorun ön diski girmiş tekerin araya. Sonra hastane bir 15-20 gün yattıktan sonra kendime geldim.
Şöyle ayaklarında izler var ama geçti çok şükür.
Aynen. Aynen.
Ahırı da gördü geldi.
Kornanın modunu değiştirdim baba.
Derman bacım böyle doğramaya devam ediyor canlar.
Geçenkini çok ufak doğradık anacığımına.
Ben de burada doğruyorum.
Bacı diyorum nasıl olsa kuruyor. Bir gün sonra kurusun. O kadar da özenmeyelim.
Aynen. Kurur kurur.
He.
Rahimem de kendine bir yer ayarladı. O da orada yapıyor.
Hatta bunu yapanlar diyorlar ki niye ortadan şakalayıp bırakmıyorsunuz?
He.
Arkadaşlar böyle çabuk kuruyor.
O zaman geç kurur ya.
Dışarıda durmasın. 2 günde 3 günde halloluyor. Ondan sonra gidiyoruz. Çektirip geliyoruz mis gibi savurtturuyorum. Ayıklıyorum. Oh, al sana toz biber.
Biz yapmaya devam. Hava kararacak. Hava kararmadan bayağı bir yaptık canlarım.
Evet. Oraya taşıma şişi olmasın. Balkona geçeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar biz doğramaya devam ediyoruz hala. Artık saat kaçta biter bilmiyorum. Ama yarın Derman bacım sevinir bitirdik diye.
İnşallah bitecek.
Yarın da inşallah domateslerini yaparız.
Evet. Seriyoruz bir yandan da.
Gitmeden. Bir taraftan yapıyoruz, bir taraftan seriyoruz.
Bunları ayırıyoruz.
Evet, şunları hep ayırdık. Görüyorsunuz. Bunlar iyi biber.
Hiç bu kadar biberle haşır neşir olmamıştım. Bir yandan salçalık, bir yandan domates salçası, bir yandan toz biber. Yemin ederim hiç ummadığım şeyler başıma geliyor arkadaşlar ya. Bu dünyada. Hani bana deselerdi ki toz biber yapacaksın, satacaksın, salça yapacaksın, satacaksın. Yok derdim. Ben hani yapmam, satmam. Zannederdim yani. Rüyamda da görsem inanmazdım bu kadar biberle uğraşacağımı falan.
Aynen biberlerimiz bitiyor böyle böyle.
Ama başıma geldi mi bu kadar olacağını hiç aklım kesmedi. Sanki pazarda gibiyiz mübarek.
<laughs>
<laughs> Vallahi şu biber pazarda yok yani. Bugün mesela şeyi gezdik. Acı biber var mı ki diye baktım. Şeyin içine katayım diye. Domates salça, domates biber karışık istediler ya.
He.
Benim anne istedi. Onun içine birazcık acı biber katayım dedim. Hiç yok bacı. Böyle kırmızı biber hiç yok koca acı gölde.
Yok doğru. Sabahleyin Murat'a diyorum ya vallahi en rahat bizik diyorum. Ne bahçemiz var diyorum. Ne ineğimiz ne tanamız diyorum. O da herkesin bir en rahat sensin İlkay diyor.
Eyvallah.
Benim de işim var diyor. Sen akşama kadar bir evin işini yapıyorsun yatıyorsun ondan sonra diyor. Gerçekten de öyle ama olsun. Yine de elimden geldiği kadar bacılarıma, anama, babama koşmaya çalışıyorum.
Beni gösterirler. Sen de zamanında çok yaptın.
Gösteriyorum.
Tornavidaları beline sokup da ondan sonra camların kenarını kazıdın.
Estağfurullah.
Camların kenarları toz olurdu ya, temizletirlerdi. Suyu bile kıskandılardı. Hiç unutmuyorum. Çok da ta benim zoruma gitmişti.
Temizliğe gittiğimizde.
Sen çok su içiyorsun demişti İlkay ablama.
Evet, suyu bile veren olmadı arkadaşlar bana. Suyu bile kıskandılardı.
Ha, onun için çok görmeyin. Çalışın, çabalayın. Sonra siz de yan gelin yatın diye hesabı.
Şimdi ben yan gelip yatıyorum artık.
Yani ben
Dünya bana güzel. Sağlığımız da olduğu sürece tabii ki. Sağlığımız olmadı mı yan gelip yatsak da hiçbir şekilde hiçbir şeyin tadını bulamazdık.
geçen gün İlkay ablam kendine iş arıyor. İşte bacı şarküteride iş varmış, gireyim. Sen bütün gün nasıl ayakta duracağım bacım dedim. Bir de bunun işte o bana kıyamaz, ben ona kıyamam.
Esnaf benimkiler de izin vermedi.
50'miz 60'ımız var. Keşke benim de vallahi bu kadar yoğun olmasa. Ama ben de köy yerindeyim. Mesela bizim bir her gün Aylık olarak bir getirimiz yok. Onun için ben bunu kendime şey yapıyorum. El emeği yapıyorum. Ha, YouTube'dan var ama onun belli olmuyor ne zaman ne geleceği arkadaşlar. Çekersen oluyor, çekmezsen videoyu olmuyor.
Tabii ki.
Onun da belli bir aylığı yok yani.
Aynen. İçerik üretirsen oluyor. İçerikte bazen yeri geliyor bulamıyoruz. Yeri geliyor ağrımız sızımız oluyor, çekemiyoruz. Değil mi?
Evet, aynen. Yeri geliyor konuşmaya halin olmuyor bacım.
O. Biraz şöyle çek. Ha.
He. Onun için bu uğraş güzel yani. Hem çok huzur veriyor bana hem de birazcık zoruma gidiyor. Niye derseniz yoruyor arkadaşlar.
Yoruldun gerçekten de ama emek, emek.
Kolay değil, çapasıydı.
Emeğinin karşılığında alıyorsun.
Çapa.
Çapa yaptın, onu suladın, ondan sonra gübrelerini verdin, otlarını aldın.
<laughs> He.
Zor.
Şeyi zaten 3 motor hayvan gübresi verdik.
Yani.
6 motor toprağa yaydık. Baştan çok yorulduk zaten biz bunda.
Aynen.
Sonra tek başıma annemlerle yaptım birazcık çapa. Sonrasında tek başıma yaptım güzellerim. 4 kere çapa yaptım. Vallahi annemler birinde yardım etti, Allah razı olsun. Sonrasında o 4 çapayı da hep ben yaptım herhalde. Murat eniştem falan gelmedi değil mi? Çapıya.
Gelmedi.
Murat eniştem ekti.
Ekmesine geldiydi.
He.
Hep beraber ektiydiniz. Yine bugüne dek geldi işte, biz de yardıma geldik canlarım. Yarın da inşallah domateslerini hallettik mi? Bacım böyle yavaş yavaş işlerini bitirmiş oluyor.
Bacım
Daha bunun gibi çok çıkacakmış da.
he.
Artık yine geliriz bacım o zamana.
Bunun gibi 2 daha çıkarsa iyi. 2 2. Arkadaşlar ne diyecektim? İnşallah kendime toz biberim kalır.
<laughs> Şeyden, isteyenlerden değil mi?
He vallahi.
Neyse o zaman bugünkü videomuz böyle olsun canlar. Ben de yine onlara şitmeseydim bacı güzelmişmiş.
İyi.
Neyse at aldın artık.
Bir şey olmaz.
Değil mi? İyi tamam.
Doğranacak bunlar. Doğranacak, kuruyacak.
Öyle mi?
He.
Onu nasıl ekeceksin ya?
Altına alacağız.
Ha, anladım.
Dökülenleri. He.
O zaman bugünkü videomuz böyle olsun. Ben yine elleri sıvayım. Başlayayım canlarım. Görüşürüz.
He.
Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kanalımızda kalın.
Allah'a emanet olun. İlk ablama bir beğeni, bir yorumu, bir HP'yi çok görmeyin güzellerim. Bugün bana çok güzel yardım ettiler. Allah razı olsun. İnşallah onlara toz biberim kalır.
Bana vermesen de olur bacım. Bütün yeşilliklerini aldım ya, takipçilerimizden bana kalmaz.
Yok yok. Bundan vermezsem içim rahat etmez.
Yo yo vallahi sen benim yeşilliğimi, biberimi, yarın ben biraz da yeşil biber toplayıp gideceğim.
Vallahi. Olsun. İstediğin kadar topla.
<clears throat> Onu da öyle hani kıyıp dolaba atacağım canlar.
Aynen. Kışın iyi olur.
Ben toz biber istemem bacım, sen sat biberlerini.
Olsun. Bu da ama bu da acı olur.
Ben toz biberim niye var? Ben azıcık aldım mı yeter bacım. Ben sizin kadar kullanmıyorum.
Nereden alacaksın?
<laughs> Nereden alacağım? Ver taraf market.
Yok canım, ben o kadar aldırmam sana. Ben inşallah ayırırım bundan.
Alırım alırım, bir şey olmaz. Ben o kadar kullanmıyorum sizin gibi.
Daha böyle daha çıkarsa iki daha. Ama daha biber çok.
Gözlerin kıpkırmızı.
Ela gözlüyüm arkadaşlar.
<laughs> Buradan şeyi açtım ya, ondan kıpkırmızı çıkıyor.
İştahımdan kedinin gözü gibi.
Neyse biz doğramaya devam edelim arkadaşlar. Güle eğlene.
Evet.
Rahimem de kendine bir yer ayarladı o yanda. O yanda doğuruyor.
Daha bir de diyorum ki siz gelmeseydiniz diyorum, tek başıma diyorum debelenseydim nereden zoruma gidecekti.
Ellerini seveyim.
Hiç bu kadar neşem olmazdı vallahi. Birlikte neşe de oluyor, huzur da oluyor.
Tabii.
Sevdiklerin yanındaysa işte koymuyor, öyle söyleyeyim.
Birlikten kuvvet doğar derler ya, biz öyleyiz arkadaşlar.
Evet.
Derman bacıma ben her zaman destekçisiyim Derman bacımın.
Ben bacıma gidemesem de.
O bana gelmesin olsun. Benim zaten işim gücüm yok bacım. Ama ben sana her zaman koşarım.
Vallahi ben hiçbir yere gitmiyorum arkadaşlar. Ben hep evimde, barkımda, işimde, gücümdeyim.
Sen kendi işini yap biter.
He.
Bize gelmesen de olur. Bizim bir şeyimiz yok zaten.
Oturmaya gideceğim ben bacıma.
İnşallah sen gel otur. Ayaklarını da şöyle ayak ayak üstüne at. Bir kahve yapayım sana.
Oh.
Sen dinlen, benimle keyif yap. Ben başka bir şey istemem.
İnşallah.
O zaman bugünkü videomuz böyle olsun canlarım.
İnşallah.
Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın.